Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
İbrahim Bey anlatacak.
Efendim? Sen yapılışını anlat. Fatih anlatsın, ben sonra. Fatih sen yavaş yavaş başla. Nasıl olsa iki tane yapacaksın. Sen yakmaya yak onu. Hatta aslında galiba bir yıllık falan 2024'te çıktı yani. 2008 yılında ilk zerde kazanını pazarda kaynattık. Ve orada reçeteleri de dağıttık. Ve o geldi geldi şu anda mesela iki tane büyük, bir sürü de küçük safran üreticisi var. Fakat mutfağa gelme olayında hala bir problem var. Bir takım çabalar var, yarışmalar. Karabük Üniversitesi Gastronomi Bölümünün hakikaten takdir ettiğim çabaları var. Fakat biraz önce söylediğim gibi yani herhangi bir şeyin, bir kurabiyenin içine safran koyduğunuz zaman safranlı olmuyor bu. Kolları sıvayıp bütün becerinizle, hem teknik bilginizle hem yaratıcılığınızla bir şeyler yapmak gerekiyor. Biraz önce söylediğim gibi şu anda bir şekilde Gülevi'nin 60'a yakın derlenmiş reçetesi var. Ve biz bu reçeteleri safran hasatı sırasında özellikle önemli gruplara da ikram ediyoruz. Ve orada aslında tabii tatlılar da önemli. Bu tatlı onun bir parçası olarak size içeride biz 5 tane, pardon 4 tane tatlı ikram ettik. Safran, yanık safrana geldik. Bunlar onun bir parçası. Ama özgün bir şey yapmak. Ama tabii hareket noktaları da önemli. Yani mutfak teknikleri, eldeki malzeme. Böyle bir şey çıktı. Burada aslında hakikaten galiba dünyada safranı ilk yakan ben oldum. Yani orada aslında çünkü safranın hem muhallebinin içindeki kıvamını, rengini hem de yanık haldeki şeyini, tütsüsünü bir şekilde konuklarımıza tattırıyoruz. Ve bu tatlı arkasından çok fazla ilgi görmeye başladı. Yani çok geniş çapta havadan dolayı şu anda değil ama büyük gruplar sadece ve sadece yanık safran yemek için rezervasyon yapıyorlar. O zaman da artık tescil edilmesi gerektiği ortaya çıktı. Ve <clears throat> 3 aylık bir süreçte Hem adı hem yapılış tarzı Türk Patent ve Marka Enstitüsü tarafından özgün bulundu. Ve bu tescil belgesi bizim elimize ulaştı. Tahmin ediyorum bunun arkasından başka yemekler de gelecek. Ve burada bizim gibi bir takım işletmeler kolları sıvayacaklar. Safranlı bir Safranbolu gastronomisi yaratmak için çaba sarf edecekler. Bu reçete 12 kişilik standart reçete. 1 gram içinde kullanıyoruz, 1 gram üzerinde yakmak için kullanıyoruz. Ha, fiyatta söyleyeyim aslında, yani bu biz şöyle size, safran girdiği yemeği zengin yapıyor zaten. Bu benim değil, birlikte mutfağa girmekten onur duyduğumuz şeflerin söylediği bir şeydir. Ve bunu beceriyorlar da. 2 gram safran var ve 2 gram safranın da bugün fiyatı aşağı yukarı 1000 lira civarı. Yani porsiyon başında safran 800 lira, pardon, evet, 800 lirayla 1000 lira civarında bölerseniz 12'ye böyle bir safran var bunun işte. Çok pahalı bir yemek aslında.
Olur değil mi?
Kakule var, sakız var, safran var.
Ya biz yanık safran tatlısını ön plana çıkartmayalım.
Tabii üzerinde gene bizim, bilirsiniz bilmiyorum ama yöneticilerle konuşmak lazım. Ben prensip olarak kesin ve kesin Safranbolu safranı kullanıyorum.
Alışık olmadığım tatlar deniyorum.
Bu size ikram edilen gönderiyoruz.
Sonu çekecek mi?
Ve kendileri de şunu söylediler. Safranbolu safranı çok
Herkes çekiyor, ben